Öncesinde orada bir karşılıklı bir çekme var. Oyuncunun forması buraya geliyor. Bu pozisyonda şimdi biz de az çok Türkiye'de değil mi? Bu işi yorumlayan eski hakemler var, onlar var, bunlar var, şunlar var. Onların yorumları da net penaltı diyor abi. Çünkü her çekme, her temas penaltı değil, faul değil. Onu biliyoruz. Ama bu netin neti ya, adamın yenemiyorsan yenilmemek de önemli Fenerbahçe adına.
Ama
7 puan yap. İlk yarı felaket bir oyun abi. Gerçekten felaket bir oyun. 3 pas yapamıyorsun. Edson kaptırıyor. İsmail belki son dönemdeki, belki değil, son dönemdeki en kötü performansını oynuyor. Çünkü İsmail neredeyse birçok maçta biz maçın kahramanı seçtik son oynadığı maçlarda. Çok iyi oynuyordu. Edson'la beraber ikisi çok kötü oynadı. Hadi onu geçtim. Ayakta duramayan bir Talisca. Abi maç başladı. 15 dakika Talisca'yı izledim. Yemin ediyorum var ya, sinirden böyle Talisca bir ayakta dur. Çünkü biliyorum Victoria'nın en büyük zaafı cepheden orta sahada rakibine pozisyon veriyor. Şut atacak. Talisca ayakta durmuyor abi ya. Yani Allah göstermesin, Talisca'nın kavalına tabanla girseler o kadar düşüyor ki hakemi kandırmak için, faul almak için. Net faulü de vermez hakem. Neden bu kadar düşüyor? Neden kendini atıyor? Son dönemlerde inanılmaz alışkanlık edindi. Sinir oldum maç başlangıcında. Hadi onu geçtim. Kötüsün, rakip geliyor. Ederson muhteşem oynuyor. Skriniar geldiği günden beri performansını gösteriyor. Allah'tan ikisi iyi oynadı. Fenerbahçe yoksa 3 gol yerdi. Gerçekten yani Skriniar'la Ederson maçın bana göre en iyileriydi. Talisca bir tane pozisyonda En-Nesyri'ye verdi dakika 40 abi. Dedim ki tamam ya dedim. Normalde heyecanlanmam. En-Nesyri var ya, ceza sahasının dışında 5 santim dışında top alsa ben heyecanlanmıyorum. Fenerbahçe taraftarlar heyecanlanıyor mu bilmiyorum. Çünkü tekrardan heyecanlandırmadı bizi. Çaprazdan karşı karşıya kaldı abi. Geri pas verdi kaleciye. Ben hayatımda bu kadar kötü bir vuruş görmedim ya. Ya En-Nesyri gözünü seveyim. İlla hep sana altı pasa kafana mı kesilecek? İlla orada tek vuruşta mı gol atacaksın? Fenerbahçe'nin santraforu ceza sahası dışında taraftarını heyecanlandırmaz mı ya? Bak ben heyecanlanmıyorum ha. Ben heyecanlanmıyorum. Ben Avrupa'da biliyorsun hangi maç olursa o takım taraftarıyım. Dün akşam Fenerbahçe taraftarıyım maçı izlerken heyecanlanmıyorum abi. En-Nesyri kenardan top alıyor. Sen pas ver ya, al ver, çalım atma. Heyecanlandırmıyorsun çünkü bir şey yapmıyorsun. Hani ben bilmiyorum, devre arası bir tane santrafor alsalar, En-Nesyri'yi satsalar neden sattılar, neden aldılar demem.
Yok yok.
Bilmiyorum Fenerbahçe taraftarlar memnun mu?
Kimse demez sanmıyorum.
50 gol de atsa bazı santrafor, ben başka türlü izliyorum santrafor performanslarını. Hani bir Dzeko'nun yaptıklarını biliyorum. Bir de En-Nesyri'yi izliyorsun. Abi dünyalar kadar fark var aralarında ya. Şaka gibi yani. Talisca ayakta duramıyor. Oğuz bir fırsat buldu. O da değerlendiremedi. Çok kötüydü. Szymański Zaten bu sene bir yuhlandıktan sonra iyi oynamıyor. O da maçta etkisizdi. Fenerbahçe nasıl önde üretsin? Ama bu kadar milyon euroluk kadronun koskoca ilk yarıyı heba etmesi kabul edilebilir değil. İkinci yarı daha iyi oynadığı dönemler oldu Fenerbahçe'nin. İşte son dakikada bu pozisyon oldu. Galip gelse ilk 8 umutları daha da artardı. Ama sonuçta 4 maçta ilk yarı bitti diyorum ben. Çünkü 8 maç ya toplam. Şimdi ilk 4 maçı bitti Fenerbahçe'nin. 7 puan da fena değil. Ya içeride 2 tane oynayacağı maç var. Onları aldığı takdirde Fenerbahçe zaten yoluna devam edecek. İlk 24 garanti de. Yani ilk 8 hedefi olur muyu düşündüğüm için bakalım ne olacak. Sonuçta bu kadar kötü oynarken yenilmemek de önemli. Son dakikada gelen penaltıyı da çalsa orada da bir enteresan bir stres yaşayacaktık. Talisca gelirdi büyük ihtimal topun başına.
Doğru.
Atar mı atmaz mı? Ama sen ver penaltıyı da atsın atmasın biz o stresi yaşardık yani.
Yaşayalım canım.
Koskocaman Avrupa'da Konferans Ligi'nin sıralamasına bakan 36 takımda birinci olan Samsunspor'u ben tekrardan tebrik ediyorum, alkışlıyorum abi. Gurur duymamak elde değil. İnanılmaz bir başlangıç. İlk 8 kesin gibi. İlk 8'e girdiği anda son 16'da rakibini bekleyecek, dinlenecek. Ligde de iyi gidiyor. Son maçında Konya deplasmanında 3-1 galip geldi. Vallahi iyi bir kadro. İzlerken keyif alıyorsun. Holse formda. Zeki tekrardan doğdu. 33-33 yaşında filan Zeki. Beckham, Cafu gibi performans gösteriyor. Ortaları, kornerden goller filan atmaya çalışan bir oyuncudan bahsediyoruz. Musabası, Marios'u, Holse'si defansında yok. Tomasson'u. Gerçekten çok iyi oynuyorlar. Haklı bir şekilde de liderler. Desteğe devam. Lig maçlarında da o statta olsun arkadaşlar. Lig maçlarında da olsun Samsunspor o desteği hak ediyor abi. Futbol maçındaki galibiyet ancak bu kadar hak edilerek kazanılır. Osimhen'e söylenilecek söz yok. Dünya söylüyor. Osimhen'e söylenecek söz yok. Şampiyonlar Ligi gol kralı eşittir 6 gol Osimhen yazıyor. Geldiği günden beri bir oyuncu her maça damga mı vurar? Bu arada abi bu kadar kısa zamanda Galatasaray'da en çok gol atan Avrupa'da yabancı oldu. Daha 1,5 yıl olmadı.
Evet.
Bak şaka gibi Hollanda'ya gidiyorsun Cruyff Arena'ya ki Johan Cruyff Barcelona'nın sistemini yaratmış figürden bahsediyoruz. Orada teknik direktör olarak bir oyun sistemi kurmuş hani ve sen gidiyorsun bu sistemi kuran Hollandalıların olduğu ülkede Hollandalılara futbol dersi veriyorsun. İşin defansı nasıl yapılır, ofansı nasıl yapılır? Bir Lemina var, sahada basmadık yer bırakmıyor abi. Torreira, her zamanki Torreira ama bir şey söyleyeyim mi sana? Singo Bu adam şaka abi. Evet. Göğsüyle çalım atıyor. Driplingler. Bir omuz atıyor. Omuzu yiyen 10 metre uçuyor. Ve bu oyuncu sakatlıktan döndü. İlk 90 dakikasına çıktı. Liverpool maçında da çok iyi oynamıştı. Hani Singo katkısı, Sane katkısı, Osimhen katkısı. Neden bunları diyorum? Burada İlkay da var. Bunlar Osimhen'i neden tuttular? Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak için. Sané'yi neden aldılar? Şampiyonlar Ligi. İlkay, Singo. Bunların dördünün de katkısı şu ana kadar inanılmaz. Galatasaray 9 puanla ilk 8 neden olmasın dedirten güçlü bir oyun oynuyor. Ve Şampiyonlar Ligi'ne çok talihsiz başladın abi. Oradan toparlamak kolay değil ha.
İzleyiciler.
5-1 yenildi. İlk yarı bitti. 4 maçta 9 puana hepimiz imzalardık. Doğru. Çünkü Liverpool, Bodo, işte Frankfurt deplasmanı, Ajax. Bu 4 maçta 9'a imzalardım. Şu an bence elde edilebilecek en güzel puanı aldı. Şimdi ikinci yarı başlayacak. Saint-Gilloise, Monaco, Atletico Madrid, City. Bak Saint-Gilloise, Monaco maçlarında 6'yı çıkardın mı ilk 8 neden olmasın derim. Bu oyunuyla da o maçlardan puan ve puanlar çıkarma ihtimali var. Ay sonuçta Atletico Madrid'in burada kazanacağının da garantisi yok. City deplasmanı tabii ki çok zor gözüküyor. City net favori olur ama Galatasaray normalde buraya kadar getirmişken bu işi ilk 8'in içinde bitir. Tam böyle keyfini yaşayalım diye isim geliyor. Dinlenirsin, Şubat'ta oynarsın bir de son 10 haftayı. Okan Hoca'yı da abi bir konuşalım.
Tabii tabii.
Çünkü sezon başı transferler olduğunda Dursun Başkan'a yönetimine teşekkür etti.
İyi olur.
Böyle yaptı. Artık top bende dedi. O top İlk golde Okan Hoca'daydı. Sonra Frankfurt'tan 5 gol yiyince o da tabii ki morali çok bozuldu. Ama sonrasındaki Liverpool, Bodo ve Ajax deplasmanındaki galibiyetlerle üzerine düşen sorumluluğu da şu ana kadar muhteşem yerine getirdi. Çünkü Süper Lig'de 3 yıldır şampiyon, Süper Lig'de lider ama bu seneki beklenti Okan Hoca'dan artık sınırlar dışında da Galatasaray teknik direktörü olarak bize bir şeyler yapsın dedi. Hani o Avrupa Fatihi Galatasaray döndü.
İyi gidiyor.
Bu dönüş inşallah aynı seviyede kalır ve sonraki maçlarda galibiyetlerle de taçlanır diyorum.